Narsist birine nasıl davranmalıyım?
Narsist birine nasıl davranmalıyım? Ee, şöyle söylemek gerekiyor. Ben davranışlarımı genelde etik ilkeler doğrultusunda organize etmeliyim. Bunlardan birkaç tane örnek verelim. Bir dolu etik ilke var. Yani dürüstlük, e, sorumluluk, açıklık, şeffaflık, nezaket ölçüsünde kendi davranışlarıma yön vermeliyim. Ve kendimi sömürtmeme sorumluluğunu da almalıyım. Yani özgüven oranında kendimi beslemeli ve desteklemeliyim. Bu sebeple narsiste böyle davranayım, işte bipolara şöyle davranayım, şöyle davranayım gibi bir şey değil de ben kimim ve kendi benliğimi nasıl korurum sorusunun cevabını aramak ve buna uygun doğrultuda kendimi geliştirmek çok daha doğru olacaktır. Ancak yine de narsist birine karşı nasıl davranmalıyım sorusunun cevabı, eğer onu kaybetmekten korkuyorsan, onu terk etmekle tehdit etsen dahi ya da eğer bana böyle davranırsan bu ilişki sürmeyecek desen dahi sana inanmayacaktır. Kaygılarını fark et, kaygılarınla baş etmeyi öğren, narsistle ilişkiyi daha